Gibi kazıyor. Düşün, o kadar iyi bir şey kazma. O yüzden ben, ben bunu çok çok fazla kullanmıyorum. Hep bunu kullanıyorum. Sana e- et vereceğim. Dur, sen acıkmışsındır şimdi. Etim var. Çörek etim var mı acaba? Bakayım. Dur şuradan et vereyim direkt. Lan bunlar ne yiyor lan burada? Neyse. Şimdi şuraya çiti koyalım. Çit. O odunları atalım. Torpakları atalım. Torpak. İki tane yün var. Ar kuzenime şey yapacağım. Neydi adı? Gelmiyor aklıma. Gelecek aklıma. Ben ekmek yapayım. Üç tane. Mis. Çok acıkıyorum çünkü. Hep koştuğum için. Sana bir birazcık daha vereyim bana. Fit. Ne? Al. Sen daha acıkmışsındır. Ee, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bir, bir köpek daha bulup bunları çiftleştireceğim. Çok mantıklı. Evet arkadaşlar. Şunu da indireyim. Sonra video bitirelim. Anam sen istiyorsun. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir saniye, bir şey oldu. Ne oldu lan? Çarpıldı. Buraya nasıl geldin sen şimdi ya? Oo. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.